Yanına bir bilgisayar.
100 tane alanımız Dünya Miras Listesi'ne bundan 15 gün önce Orhan Bursa girdi. Başkan yardımcısı çok önemli bir görev. Evet. Bursa 2000 yılında geçici listeye girmişti. 2014 yılında ise UNESCO Dünya Miras Listesi'nin asil listesine girdi ve bu süreç içinde gerçekten çok büyük bir uğraş verildi. Bütün paydaşlarla, belediyeyle, ilçe belediyeleriyle, Bursa Büyükşehir Belediyesi ile, bakanlıkla ve bu çalışmalar sürecinde de emek veren tüm katılımcılarla gerçekten yoğun bir uğraş verildi ve 2014 yılında Katar'ın Doha kentinde yapılan toplantıda 21 ülkenin bütün oy birliğiyle Bursa Dünya Miras Listesi'ne kabul edildi. Tabii bu büyük bir sorumluluk. Girmek, listeye girmek yeterli değil. Bunun sürdürülmesi ve gerekliliklerin yapılması da çok önemli ve Bursa'nın alan başkanı ve ekip arkadaşlarım olarak bu sorumluluğun farkında olarak yolumuza devam ediyoruz. Biz ICOMOS'un 18 Nisan Anıtlar ve Sitler Günü kapsamında belirlediği temayı inceliyoruz ve Bursa Alan Başkanlığı olarak bu tema bağlamında bir konu seçiyoruz Haziran ayında ele alacağımız. Bu seneki konu iklim ve miras idi. Biz de bunu kendimize bir baz alarak kültürel miras, iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik başlığıyla panelimizi düzenledik.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi ise kadim medeniyetin başkenti Bursa'mızın Büyükşehir
Bursa Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda hazırlanan Bursa ve Cumalıkızık Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğuşu isimli adaylık dosyası kapsamındaki Hanlar Bölgesi, Sultan Külliyeleri ve Cumalıkızık Köyü anıtları 2014 tarihinden beri Katar'da düzenlenen 38. Dünya Miras Komitesi toplantısı sürecinde UNESCO Miras Listesi'ne girmiştir.
Ve bu 8. yıl kutlamalarımızın ardından Bursa'nın mirası ilan edilişinden bu yana birçok programlar gerçekleştirilmiş. Büyükşehir Belediyesi ve diğer paydaşlarımız da bu çalışmaların Bursa'mız adına hızlanarak devam etmesini diliyor. Programa katıldığınız için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizim kültür varlıklarımızı etkiliyor. İnsanların yaşamak için ihtiyaç duyduğu ortamların hızla yok olduğuna şahit oluyoruz. Tabii bunun nedenleri nedir diye kısaca baktığımızda işte sanayileşmenin kontrolsüz artması, fosil yakıt tüketiminin olumsuz etkileri gibi çeşitli konular söylenebilir. İklim krizi aslında çeşitli bireysel mücadelelerle de baş edilebilecek bir durum olabilir. Her şeyden önce halka, çocuklarımıza, gençlerimize çevre bilincini mutlaka aşılamak gerekiyor. Da olabilir. Bunlar çok önemli. Zaten başlığımızda sürdürülebilirlik konusu. Dolayısıyla bu sürdürülebilirlik boyutunu hepimizin içselleştirmesi. Çekilen ICORP On the Road. O zaman daha yeni bu film bitmişti. Arkeolojik alanların risk değerlendirmesi Türkiye ve ICORP Uluslararası ise Zeynep Hocam'la birlikte Zeynep Hocam Urbana Champaign'de geoteknik mühendisliği alanında da gerçekten çok değerli bilim insanları o ekipte çalışıyorlar. Kırmak üzereler şu anda.
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. ICOMOS Uluslararası Anıtlar Sitler Konseyi bir sivil toplum örgütü olarak kuruluyor. Savaş sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında kültür varlıklarının yeniden şehirler içinde yerlerini alabilmesi, kültürün sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlayabilmesi amacıyla o zaman bu isimlerle anılmasa bile 1965 yılında kurulan bir organizasyon. Komitesindeki 3 resmi IUCN ve ICCROM'la birlikte 3 resmi partnerinden bir.